Bizden helallik isteyen birine o kişiyle ahirette beklememek için hakkımızı helal etsek bile Allah Celle Celaluhu o kişiden hakkımızı ister mi? Yani o kişi yüzünden çektiğimizin hesabını sorar mı? Teşekkürler, saygılar.
Allah razı olsun. Birine hakkımızı helal ettiğimizde o hakkımızdan vazgeçtik demektir. Bu durumda helal ettiğimizde onun karşılığını en az Allah 1'e 10 olarak, 10 kat olarak karşılığını bize verir. Helal ettiğimizde. Bu durumda ondan hesap sormaz. Eğer helal etmişsek. Yani gönlümüz helal etmişse, dilimizde değil. Gönlümüz helal ettiyse, affettim, helal ettim dediyse ondan hesap sorulmaz. Affettin çünkü onun karşılığını Allah sana verir. Neden? Hem de aynısını değil. Eğer helal etmezsen hakkını alırsın, helal edersen hakkının 10 katını alıyorsun. Allah 10 katını sana verir. Bir kuluna rahmetle muamele ettin, afla, mağfiretle muamele ettin diye 10 katını sana veriyor. O hesabı da ona sormaz. Buradan neyi anlamak gerekir? Allah kullarını nasıl seviyor, nasıl affetmeyi diliyor, mağfiret etmeyi diliyor. Bununla beraber kullarının da birbirini affetmesini diliyor, mağfiret etmesini diliyor. Birbirine helal etmesini diliyor. Helal edince o hesabı sormaz ama onun karşılığı olarak 10 mislini veriyor. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Hesap sormaz yani.